Herkese merhaba, ben UniPath ekibinden Mert. Öncelikle UniPath nedir? UniPath, yurt dışında okumak isteyen lise ve üniversite öğrencilerine danışmanlık yapan ücretsiz bir sanal koç. Bugün sizlerle birlikte yurt dışında ücretsiz bir şekilde nasıl lise okunur onu paylaşacağız. Öncelikle bildiğiniz üzere ben bu kanalda bir Amerika'da lise okumak hakkında bir vlog paylaşmıştım. Bugün de sizlerle birlikte Amerika'ya nasıl gittim, nasıl %100 burslu bir şekilde liseye gittim, nasıl okuduğumdan bahsedeceğim. Öncelikle ben YES programlarıyla gittim. YES programları 2002 yılında yaşanan İkiz Kule saldırısından sonra Doğu Batı kültürünü daha bir araya getirebilmek ve kaynaştırabilmek adına Department of State'in <clears throat> eğitim bürosu tarafından başlatılıyor. Şimdi biraz başvuru koşullarından bahsedeceğim. Ben yüzeysel olarak anlatacağım ama siz altta bırakacağım siteden bakarak da kontrol edebilirsiniz. Bunlar bu senenin başvuru koşulları ve bunlar her sene değişebiliyor. Öncelikle ilk kuralımız Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak veya Türkiye Cumhuriyeti tarafından tahsis edilmiş uzun süreli ikamet iznine sahip olmak. İkincisi adayın ve ailesinin ABD vatandaşı olmaması veya ABD vatandaşlığına başvurmamış olması. Üçüncüsü ise güzel sanatlar, spor, fen, sosyal bilimler, teknik meslek, İmam Hatip liselerinde 9, 10 ve 11. sınıfları okumak. Hazırlık ve 12'ler ne yazık ki başvuramıyor. Dördüncü kuralsa eğer bir özel okulda okuyorsanız en az %50 burslu olmanız ve bunu kanıtlayan bir belge sunabilmeniz. Beşinci kuralsa 14-17, 1 Ağustos 2005 ve 1 Ağustos 2008. Bunun tarihlerine de bakmanız gerekiyor. Ne yazık ki tarihlerden dolayı da elenebiliyorsunuz. Altıncı kuralsa 2020-2021, 2021-2022 ve 2022-2023 akademik yıllarının B not ortalamasının eşdeğerine sahip olmak. Yani bu B not ortalaması 80'e denk geliyor ve bu sene sonu ortalamasından bahsediyor. 2022-2023 birinci dönem genel ortalamanız için, diğer yıllarsa sene sonu ortalamanız için. Bu dediğim gibi takdir teşekkür belgenizi belirleyen ortalama. Bir de 50'nin herhangi bir dersten 50 puanın altında almamış olmak var. Bu yazılı değil, bu dersin ortalaması. Yani siz herhangi bir sınavdan 50'nin altında aldıysanız bu sizi otomatik olarak elemez. Ama bir dersinizin ortalaması 50'nin altındaysa otomatik olarak elenirsiniz. Orta ve üstü seviyede İngilizce biliyor olmak. Bu hani hem Türkiye Komitesi tarafından hem de Amerika Komitesi tarafından İngilizce sınava giriyorsunuz ve hani C1, C2 olmanız beklenmiyor sizden. Sadece Amerika'ya gidebildiğinizde, gittiğinizde kendinizi ifade edebilecek bir seviyeye sahip olmalısınız. Bu da genelde B1, B2 seviyesi oluyor. Hani kendinizi bunun altında hissediyorsanız sınava kadar çalışabilirsiniz ama bence o kadar zor bir eleme süreci yaşanmıyor İngilizce açısından.
10. Kriter ise adayın ailesine ait net gelirinin 30.000 TL'nin altında olması. Bu benim başvurduğum sene 12.000 TL idi. Ama ekonomiye göre, enflasyona göre her sene değişebilen başvuru kriterleri bunlar. Mesela ortalama da benim senemde 65'ten şu an 80. Hani bu her sene değişebilen şeyler. Bu nedenle hani başvurduğunuz seneye göre kontrol etmeniz gerekiyor bu kriterleri. Son olarak da ABD C1 vizesine uygunluk kriterlerini karşılıyor olmak. Bunu zaten büyük ihtimalle karşılıyorsunuzdur ama içiniz rahat etmesi için konsolosluğun sitesinden de kontrol edebilirsiniz. Bunlar başvuru kriterleriydi. Şimdi bu burs neyi karşılıyor ondan bahsedeceğim. Öncelikle bu burs Amerika'ya gidiş ve dönüşünüzdeki uçak biletlerinizi, Amerika'da okuduğunuz süreçteki okul masraflarınızı, okul ücretinizi karşılıyor ve sağlık sigortanız da bulunuyor Amerika'da kaldığınız süreçte. Bu sağlık sigortası ama genelde acil sağlık durumları için geçerli oluyor. Özellikle göz, estetik ve diş tarzı şeylerde ne yazık ki geçerli değil. Bunun da bilincinde olmakta fayda var. Bir de siz Amerika'ya gittiğiniz süreçte yurtta kalmıyorsunuz. Bir host ailenin yanında kalıyorsunuz. Bir host aile sizi bir yıl boyunca host ediyor, misafir ediyor. Ve bu host aile sizin 3 öğün yemeğinizi karşılamalı ve bir de size yatak vermeli. Bir odanızı yani sizin deneyiminize bağlı ama kendinize ait bir odanız olabilir veya host kardeşleriniz olabilir. Bir odayı paylaşıyor olabilirsiniz. Bu host edildiğiniz aileden aileye göre değişebilir ev tipiniz. Ama bu host ailelerde sizler gibi bir süreçten geçiyor. Özellikle adli sicil kayıtları kontrol ediliyor. Evin bir exchange öğrencisine uygun olup olmadığı kontrol ediliyor. Tabii ki host aileler hani robot bir kalıp yok. Her host ailenin kültürü, geldiği kültür, yaşadığı kültür farklı. Ancak bir exchange öğrencisine host edebilecek mi? Bu kesinlikle kontrol ediliyor ve bu konuda kesinlikle içiniz rahat olsun. Bu arada bu burs size aylık bir harçlık da sağlıyor. Normalde program başladığından bu yana bildiğim kadarıyla 125 dolardı ama bu sene Amerika'da yaşanan enflasyondan dolayı arttı. Ve bu da dediğim gibi Amerika'nın ekonomisine göre de değişkenlik gösterebiliyor. Siz her sene her ay aylık bir harçlık alıyorsunuz ve bu harçlığı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yetiyor mu yetmiyor mu sorusuna da bu yine size bağlı bir şey. Şimdi bu programın başvuru sürecinden bahsedeceğim. Öncelikle şu an başvurular açıldı bu videoyu yayınladığımız tarihte. İlk olarak sizin bir Google Form doldurmanız gerekiyor. Google Form'un tarihi bittiğinde size ilk kriterleri karşılayıp karşılamadığınızı öğrenmek adına transkriptinizi, ailenizin maaş bordrosunu soracaklar, ikametgahınız, hani daha en resmi belgeleri soracaklar ve bu formlar hani daha en başı. Eğer bunu geçerseniz siz bir sınava davet edileceksiniz. Bu sınavda genel kültür sınavı oluyor. Genel kültür ve kişilik testi. Sonrasında Seçim günleri oluyor. Seçim günleri ise bir bireysel mülakat alıyorsunuz. Ardından bir grup etkinliği var ve grup etkinliğinde de aynı şekilde diğer YES adaylarıyla onlarla yine bir oyun oynuyorsunuz diyebiliriz. Ardından bir İngilizce sınavına daha tabi tutuluyorsunuz ve bunların hepsini eğer geçerseniz size yüklü bir miktarda form gönderiliyor. Yani ben bu formlarımı Amerika'ya gitmeden önce saklamıştım. Şu an neredeler bilmiyorum ama hani şu kalınlığa en azından ulaşıyorsunuz. Özellikle online doldurmuyorsanız. Çünkü sizin neredeyse saç telinizi bile öğrenmek istiyorlar. Çünkü bilmek istiyorlar. Çünkü sizi çok uzak bir yere yolluyorlar. Bu formlarda hani host ailenize bir mektup da yazıyorsunuz kendinizi tanıtmak adına host community'nize. Ve kendi sağlık bilgilerinizden de bahsediyorsunuz. Kendi buradaki yaşamınızdan, buradaki ailenizi de tanıtıyorsunuz. Çok en basit bilgilerinizi de veriyorsunuz. En detaylı bilgilerinizi de veriyorsunuz. Kesinlikle sizi her açıdan tanımak istiyorlar. Sizi hani Amerika'ya gönderirken herhangi bir bilgi eksikliğiyle göndermemek istiyorlar. Ve bu doldurduğunuz formlara göre Amerika'da size bir aile bulunuyor yerleştirme organizasyonlarınız tarafından. Şu anda söyleyeyim, eğer seçim sürecinde herhangi bir aşamayı atladıysam veya herhangi bir şeyde hata söylediysem bu kesinlikle değişkenlik gösterebileceği içindir. Çünkü benim senemde ben korona senesine başvurdum ve tamamıyla süreç online işledi. Bu nedenle bazı senelerde hani mülakat süreci daha farklı işliyor olabilir. Çünkü eğer bir sorun çıkmazsa bu seneden sonra artık yüz yüze mülakatlar gerçekleşecek tekrar. Ama benim senemde online olduğu için farklı şeyler yapılmış olabilir. Dediğim gibi sonrasında sizden o formları aldıktan sonra asil yedek olup olmadığınız belli oluyor. Genelde tabii ki her sene kontenjan değişiyor ama 50 civarında öğrenci asil aday oluyor. Ve bu süreçten sonra size host aile aranmaya başlanıyor. Bu arada formlarda kesinlikle sağlık durumunuzda detaylı bir şekilde bilgi vermeniz gerekiyor. Herhangi bir mental sağlık olabilir, alerji olabilirsiniz veya özel bir diyetiniz vardır. Ben biraz kendi başvuru sürecimden bahsedeceğim ve size biraz öneriler vereceğim. Öncelikle ben böyle bir programın olduğunu hazırlık senemde biliyordum. Çünkü benim okulumda her sene en az 2-3 kişi gidiyordu. Ama hazırlık senesi başvuramadığım için sonraki senelerde başvurarım diye düşünmüştüm. Sonra 9. sınıftayken programın varlığını unuttum ama tam 16 Ekim deadline'dı benim senemde. Bu kesinlikle her sene değişiklik gösteriyor. Lütfen bunu da unutmayın. Ve ben 15 Ekim gecesinde bu programı hatırladım. Sonrasında o günün sabahında son gün yani 16 Ekim'de Google formunu doldurdum. Ve asla maillerimi kontrol etmeyen biri olarak sonraki gün nedense maillerimi kontrol ettim ve Yes'ten benden maaş bordrosu tarzı transkriptlerimi istediklerini gördüm. Sonrasında zaten <laughs> maillerimi kontrol etmeye başladım ben de.
Ardından o süreç işledi. Ben online süreçte yaşadığım için hani benimki diğer başvuru senelerine göre daha farklı işledi. O yüzden hani şunu yapın bunu yapmayın tarzı şeyler önermeyi sağlıklı bulmuyorum. Çünkü bu videoyu her YES'e başvuracak kişi izlemiyor. Haksız bir rekabete sokmayı da istemem. Bu nedenle söyleyebileceğim tek şey, başvuru sürecinde lütfen kendiniz olun. Host aile konusuna tekrar dönelim. Asil aday olduktan sonra size bir host aile aranma süreci başlanıyor Amerika'daki yerleştirme organizasyonları tarafından. Ve bu hani formları Amerika'ya yollandıktan hemen sonra da host aileniz bulunabilir. Bu süre çok uzun bir zamanda alınabilir. Ben bu videoyu şu an Amerika'dan dönmüş biri olarak çekiyorum. Bu nedenle hani arkama baktığımda yaşadığım deneyimler sonucunda tanıdığım her lise çağındaki insanı bu programa başvurmaya davet ediyorum. Çünkü cidden yaşadığınız en kötü olay bile size o kadar fazla şey katıyor ki, sizin büyümenize o kadar fazla katkı sağlıyor ki bu programı hani herkese duyurmaya çalışıyorum bu nedenle. Umarım siz de bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz içeriklerden haberdar olmak için UniPath'in YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.